Evet, Nihat Bey.
Sayın Genel Başkanım, bu malum 16 Aralık'ta başlayan bir süreç var. Türkiye gündemini meşgul ediyor. Konuyla ilgili Genel Başkanımız Samanyolu Televizyonu'nda 5 dakikalık bir açıklama yapmıştı. Süreçte cemaati destekleyen, çok açıkça destekleyen bir açıklama yaptı. 2-3 gün önce de Oğuzhan Bey bunun dışında bir açıklama yaptı. O da işte biraz AK Parti tarafından baktı. Bunun bir küresel dış güç bağlantılı bir operasyon olduğunu söylüyor. Bu olaya nasıl bakmalıyız?
Evet. Tabii milli görüş gömleği ne kadar önemli, Erbakan hocamızın her zaman ifade ettiği gibi insan onu görüyor. Eğer tabii bir şey vardır dememiz mümkün değil ortada. En iyisini Cenab-ı Allah bilir. İddiaları koymuşlar ortaya. Diğerleri de tam tersine biz hayır için toplamıştık, İmam Hatip'e gönderecektik diyorlar. Tabii doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Ama milli görüş gömleğinin ne kadar önemli olduğu tabii her şartta ortaya çıkıyor. Önce ahlak ve maneviyat çok önemli bir prensip, çok önemli bir şiar. Hiçbir şekilde Erbakan hocamız elhamdülillah böyle bir şeyle suçlanmadı. Yani hiçbir zaman böyle bir lekeyle, hiçbir zaman lekelenmedi. Her zaman siyasi suçlarla suçlandı. Ve hep partideki büyüklerimiz de Şevket Bey de özellikle hep söyler. İşte ahirette bunlar Erbakan hocamıza en iyi şehadet olacak. İşte bütün partileri İslam'ı savunduğu için kapatıldı. Bütün cezalarını, siyasi yasaklarını İslam'ı savunduğu için aldı. Bu büyük bir şereftir diye. Dolayısıyla tabii Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, Erbakan hocamız bize tertemiz bir miras bıraktı. İnşallah bizim de ona uygun şekilde, tertemiz bir şekilde sürdürmemizi nasip etsin. Milli görüş dediğim gibi her bakımdan çok önemli. Önce ahlak ve maneviyat, her türlü yanlıştan uzak olmak demek. Haram helal bilincine sahip olmak demek, kul hakkından kaçınmak demek. Dolayısıyla bunlar çok önemli bize vasiyetler ve çok önemli manevi bir miras. İnşallah bize ona sahip çıkmayı nasip etsin. Tabii diğer taraftakiler yıllardan beri bu organizasyonu, yani devlet yapısının içindeler. Ve yıllardan beri de eğer bu söyledikleri varsa, ki var diyorlar onlar, doğru olduğunu iddia ediyorlar, onlar da bunu biliyorlar. Şimdi ortaya çıkartılması bunların tabii değişik bir mana çıkartıyor. Yani kendi işiniz görülmediği zaman, kendi işinize gelmediği zaman, hükümetle aranız bozulduğu zaman mı intikam almak için mi çıkartıyorsunuz? Yani hak yerini bulsun, yetim hakkı yenmesin, kul hakkı yenmesin diye mi bunu çıkartıyorsunuz, yoksa dediğim gibi intikam almak için mi? O da son derece manidar bir durum. Daha ziyade tabii dediğim gibi hak yerini bulsun diye ümit ediyoruz. Eğer tabii yanlış bir şey yapılmışsa, suçlu birisi varsa onun tabii hesabını vermesi lazım.